Elçin'le Lezzetler YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle çok lezzetli ve farklı bir kek tarifi paylaşacağım. Kekimizin içinde elma, tarçın, ceviz ve karamel sos var. Hemen yapılışına geçelim. Oda ısısındaki üç adet yumurtamı çırpma kabına aldım. Üzerine yarım su bardağı şeker ilave ediyorum. Mikserin en yüksek devrinde karışımım köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekerimi rengi açılıp bu kıvama gelene kadar çırptım. Şimdi üzerine bir Türk kahvesi fincanı sıvı yağ ve süt ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Kek hamuruma bir buçuk su bardağı elenmiş unumu da ilave ediyorum. Üzerine bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu ekleyip karıştırıyorum. Kek hamurum hazır ve kıvamı da bu şekilde olacak. yirmi sekiz santim çapında kelepçeli bir kalıp kullanacağım. Kalıbımın zeminine yağlı kağıdı kesip yerleştirdim. Kek harcımı kalıbıma döküyorum. Dileyenler borcamda da yapabilirler. Kekimizin her yerinin eşit kabarması için üzerine bir spatula yardımıyla düzeltiyorum. iki adet elmamın kabuklarını soyup bu şekilde ince ince dilimledim. Şimdi onları kek hamurumun üzerine diziyorum. Elmalarımızın üzerine de bir tatlı kaşığı kadar tarçın serpiyorum. Kekimi önceden ısıttığım fırının fanlı ayarında yüz yetmiş derecede pişirmeye gönderiyorum. Kekimiz pişerken biz de karamel sosu hazırlamaya başlayalım. dokuz yemek kaşığı kadar şekeri tencereme ekledim. Ocağın en küçük gözünde ve en kısık ayarda kaşık değdirmeden şekerimin erimesini sağlıyorum. Şeker kenarlardan bu şekilde erimeye başlayınca tencereyi hafif hafif sallayarak şekerin eriyen bölümle karışmasını sağlıyorum. Şeker bu rengi alınca kaşıkla karıştırıyorum. Daha fazla bekletmeyin, aksi takdirde karameliniz acı olur. Bu kekteki en önemli püf noktası karameli iyi ayarlamak. Karameliniz acı olursa kekinizi de mahvedebilir. Şimdi içine bir paket sıvı krema ekliyorum.
Kremayı ekleyince şekeriniz sertleşecektir. Panik yapmayın. Kısık ateşte şeker eriyene kadar arada karıştırarak karameli hazırlayın. İçine bir tatlı kaşığı da tereyağı ekliyorum. Ocağın en küçük gözünde kısık ayarda karamelimi pişirdim. Şeker tamamen eridi. Karamelimin kıvamı da bu şekilde. Şimdi karamelimin biraz ılımasını bekliyorum. Karamelimi hazırlarken kekim de pişmişti. Bir kürdan yardımıyla kekimin içinin pişip pişmediğinin kontrolünü yaptım. Kekimin üzerine iri parçalara ayırdığım cevizlerimi döküyorum. Karamelim biraz ılıyınca cevizlerin üzerine döküyorum. Karamelin çok fazla soğumasını beklemeyin. Karamel aynı zamanda cevizlerin kekin üzerinde sabit kalmasına da yardımcı olacak. Mümkün olduğunca her yerine eşit gelecek şekilde özellikle cevizlerin her yerine değmesine dikkat edin. Karameli kekin üzerine tamamını döküyorum. Karamel soslu elmalı cevizli kekimiz hazır. Kalıptan çıkarmadan karamelim tamamen soğuyana kadar kalıpta bir iki saat kadar dinlendirdim. Daha sonra kalıptan çıkardım. Kekim bu şekilde. Şimdi kesip size iç kıvamını da göstereceğim. Karamel seviyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin. Tarifim ile ilgili sormak istediğiniz sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Umarım dener ve beğenirsiniz. Yeni bir tarifte görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.